Herkese yeni mekandan merhabalar. Bugün sizlere plaja üç yüz metre mesafede üç artı bir açık mutfaklı, deniz manzaralı, bahçeli, garajlı, barbekülü yedi milyon T L'den pazarlıklı, kaliteli, mimarisi güzel bir villa tanıtımı yapmaya geldim. Evet, plaja üç yüz metre mesafede garajlı, bahçeli, barbekülü, geniş bir alana sahip güzel bir villa tanıtımı yapmaya geldik. Villamızın fiyatı yedi milyon T L. Şu anda sizlere garaj bölümünden e, başladım tanıtımına. Güzel bir garaj bölümümüz var burada. üç basamaklı bir merdivenden çıkarak e, veranda bölümüne geçiyoruz. Burada güzel bir bahçe payımız var. İstenirse buraya ileriki dönemlerde havuz yaptırabilirsiniz. Ama plaja üç yüz metre olduğu için rahatlıkla sahile gidip gelebilirsiniz buradan. İstenirse yan komşunuz gibi üstünü kapatabilirsiniz. Bir kış bahçesi haline getirebilirsiniz bu alanınızı rahat bir şekilde. Son derece güzel ve de kullanışlı bir alana sahip burası. Bir portakal ağacımız ve zeytin ağacımız mevcut burada. Hemen sağ tarafta çam ağaçlarımız var. Yani dış cephede genelde beyaz ve de gri tonların hakim olduğu renkler mevcut. Hemen sol tarafta ve sağ tarafta apliklerimiz var. Burada bir barbekü bölümümüz var. Ve arka tarafta da geniş bir bahçe bölümümüz var. Yani villamız cephe olarak bakıldığında batı cepheli ve güney cepheli bir villa burası. Şu anda ana giriş bölümündeyim. Hemen sağ ve sol tarafta apliklerimiz var. Güzel bir çelik kapımız var burada. Bir basamaklı, bir basamaktan e, çıkarak hemen salon bölümüne geliyoruz. Oldukça güzel ve de kullanışlı, geniş bir alana sahip güzel bir salon bölümümüz var. Tavan tasarımımız oldukça şık ve göze hitap eden tarzda güzel bir aydınlatmamız var. İşte gizli ledlerimiz mevcut. Klima yerimiz hazır. Kalorifer yerlerimiz de hazır. İsteyenler klima kullanabilirler. İsteyenler de kalorifer peteklerini taktırıp burada yaşantısını rahat bir şekilde e, geçirebilir burada. Hemen karşımızda beyaz tonlarda güzel bir mutfak bölümümüz var. Göze hitap eden tarzda bir mutfak bölümü. Güney cepheye bakın, Güney cepheye bakan bölümde e, veranda bölümüne bir çıkış verilmiş. Batı cephesine bakan bölümde de aynı şekilde verandaya bir çıkış verilmiş. Yani alan olarak bakıldığında geniş ve de kullanışlı bir alana sahip burası.
Çok güzel lambalarımız var burada. Hemen sağ tarafta, merdivenin sağ tarafında bir lavabo V C bölümümüz var. Hemen karşımızda bir Hilton lavabomuz, ayna dolabıyla beraber. Asmalı bir V C bölümümüz. Bir havalandırmamız mevcut burada. Dikdörtgen tarzında bir lavabo V C bölümü burası. Kapısını kapattık. Şu anda merdivenlerden birinci kata doğru çıkıyorum. Merdivenlerimiz çok geniş. Rahatlıkla çıkabileceğiniz tarzda bir alana sahip. on beş basamaklı bir merdivenden çıkarak birinci kata geliyoruz burada. Hemen doğu cephesine bakan bölümde bir penceremiz var. Girişte bir birinci katın hemen banyo V C kısmının sol tarafında bir apliyemiz. Tavan tasarımımızı görebiliyorsunuz. Ve güzel bir koridor bölümümüz var. Bu katta toplamda iki yatak odası, bir balkon bölümü, bir ortak banyo V C bölümü var. Şu anda sizlere ilk yatak odasından başlıyorum tanıtımına. Yerdeki fayanslarla duvardaki renkler tamamen birbirine uyumlu. Son derece göze hitap eden tarzda bir tavan aydınlatma sistemimiz var. Odamız geniş ve de kullanışlı. İsterseniz buraya ve hemen bu alana sabit dolaplar yaptırarak burayı e, rahat şekilde kullanabilirsiniz. Alan olarak bakıldığında geniş bir alana sahip yatak odası bölümümüz. Ve batı cephesine bakan bölümde bir e, penceremiz var. Sürmeli penceremiz. Klima yerlerimiz hazır. İç kapılar son derece güzel. E, görseli göze hitap eden tarzda kaliteli kapılar tercih edilmiş iç taraflarda. Burada şu anda ikinci yatak odasına geçiyorum. Burası da dikdörtgen tarzında kullanışlı bir yatak odası bölümü. E, renkler birbiriyle uyumlu. Güney cepheye bakan bölümde bir e, penceremiz var. Sürmeli tarzda. Hemen ön tarafında bir otomatik panjurumuz. Burada bir balkon bölümümüz var. Balkon bir kişilik veya iki kişinin rahatlıkla oturabileceği bir alana sahip. Sokak cepheli güzel bir villa burası. Evet, burayı yatak odalarının tanıtımı bittikten sonra şu anda ortak banyo V C bölümüne geçiyorum.
Hemen sol tarafımızda içeri girdikten sonra çamaşır makinesi için ve termosifon için yerimiz hazır. Güzel bir asmalı W C bölümümüz var burada. Hemen karşımızda bir Hilton lavabomuz, aynalı bölümüyle beraber siyah çıtalı bir duşakabin bölümümüz var. İç tarafı geniş ve de kullanışlı bir, e, alana sahip. Hemen bir havalandırmamız var. Fayanslar birbiriyle uyumludur. Renkler tamamen, e, göze hitap eden güzel renkler tercih etmişler burada. Evet, şu anda çatı katına çıkıyorum. Ortama on dört on beş basamaklı bir merdivenden çıkarak çatı katına geliyorum. Hemen çatı katına gelmeden önce sağ tarafta bir iç balkon tarzında bir alanımız var. İsterseniz buraya küçük süs eşyaları koyabilirsiniz veya buraya bir sabit dolap yaptırarak burayı değerlendirebilirsiniz rahat bir şekilde. Bu katta bir teras bölümümüz, bir yatak odası bölümümüz, bir ortak banyo W C bölümümüz var. Terasa hem ortak bir çıkış verilmiş hem de yatak odasından bir çıkış verilmiş. Evet, şu anda çatı katı odasındayız. Geniş bir de kullanışlı. Tavan aydınlatmamız güzel. Klima yerlerimiz hazır. Bütün eşyalarınızı rahatlıkla sığdırabileceğiniz son derece geniş bir alana sahip güzel bir villa burası. Güney cepheye bakan bölümde bir penceremiz var. <coughs> Yani alan olarak bütün eşyalarınızı rahatlıkla sığdırabileceğiniz bir yatak odası bölümü burası. Evet, buradan çıktık. Şu anda banyo W C bölümüne geçiyorum. Burada çamaşır makinesi için ve termosifon için yeriniz hazır. Güzel bir asmalı W C bölümümüz var. Bir Hilton lavabomuz, siyah çıtaların hakim olduğu bir duşakabin bölümümüz var. İstenirse sol tarafa bir dolap yaptırılabilir. Rahat bir alana sahip burası. Bir yatak odası büyüklüğünde burası. Oldukça geniş ve de ferah bir banyo W C bölümü. Hemen köşemizde bir penceremiz var. Aydınlığı güzel. Güzel bir banyo W C bölümü burası. Evet, şu anda ortak girişten, ortak çıkıştan teras bölümüne geçiyorum. Geniş ve de kullanışlı bir alana sahip güzel bir teras bölümü burası.
Yani denizi görebiliyorsunuz rahat bir şekilde buradan. Son derece güzel bir manzaramız var. Hem şehir manzaramız hem de deniz manzaramız mevcut. Plaja ortamı üç yüz metre mesafede. İsim yapmış marketlere, normal marketlere, okullara, dolmuş hattına, pazar yerine rahatlıkla yürüyebileceğiniz bir mesafeye sahip. Yani lokasyon olarak bakıldığında yaz kış yaşantının olduğu bölgelerden bir tanesi. Mevkimiz güzel, yerimiz güzel. Yaşantıya <coughs> yaşantının olduğu bir bölge, yaşantıya hazır bir villa burası. İskanımız, her şeyimiz hazır. Alıcısına şimdiden hayırlısı olsun diliyorum. Saygılarımı sunuyorum sizlere. Şimdiden iyi seyirler diliyorum. Bu arada kanalıma abone olup bizlere destek verirseniz çok seviniriz. Saygılarımla.